Merhaba sevgili dostlar, Minik Eller YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş
Bugün ne yapıyoruz Hafsa?
Bugün browni yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, yeniden e, yemek tarifiyle karşınızdayız. Bugün Hafsa'nın da dediği gibi browni yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle erittiğimiz yetmiş beş gram tereyağının içerisine yüz gram arkadaşlar çikolatamızı ilave ediyoruz. Hepsini ilave etme şimdi.
Şöyle. Şimdilik böyle.
Böyle gösterelim. Burada hızlı olmaya çalıştık. O yüzden çok başını uzun tutmadık. Çünkü çikolatanın, e, pardon tereyağının donmaması gerekiyor. Bu şekilde karıştırmamız gerek arkadaşlar. Sıcak tereyağıyla zaten bu çikolata eriyor. Gördüğünüz gibi kolayca erimeye başladı. Bu şekilde. Biraz da sen karıştırırsan.
Biraz daha sonra çikolata ilave edelim mi yoksa?
Bu arada malzemeleri malzemeleri söylemedim. Malzemeleri söylemedik ama malzemeleri hızlıca böyle gösterebiliriz. Zaten çok az malzemeli. Te eritilmiş tereyağımız yetmiş beş gram. yüz gram çikolata ama çikolata istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Bence bir şey olmaz.
Biz yüz gramdan biraz daha fazla koyduk. O yüzden biraz biraz ilave etmek istedik.
Evet. Yarım su bardağı elenmiş un. Yarım su bardağı şeker ve Hafsa kaç yumurta?
üç, iki tane yumurta.
Evet.
Böyle bence biz bunu tamamen eritip gelelim.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi ne yaptık Hafsa?
Çikolatamızı erittik.
Güzelce erittik. Bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar içerisine ne yapıyoruz? Yumurtayla şekeri, yani içerisine eklemeyeceğiz. Bunu şimdi kenara alalım. Yumurtayla şekerimizi birlikte e, şey yapacağız. Çırpacağız arkadaşlar güzelce.
Evet.
O zaman Hafsa iki tane yumurta kırabilirsin.
Tamam.
Şu şekilde iki tane yumurtamızı alıyoruz.
Bir tanesini istersen sen kır.
Tamam. Bu şekilde. Şimdi oldu mu?
Hı hı.
İçerisine şimdi şekeri dök bakalım. Tamam, yeter. İçerisine yarım e, su bardağı şeker ilave ediyoruz. Bu arada e, şey malzemeleri belki açıklamalara yazarız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şöyle tel, tel çırpıcımızla, el çırpıcımızla şu şekilde şey yapıyoruz. Birazcık sanki şey kaçmış içerisine ama. Böyle köpük köpük olana kadar çırpmamız gerekiyor bunu arkadaşlar. Yani beyaz olması gerekiyor galiba, değil mi?
Evet.
Beyaz gibi bir şey olması lazım.
Biraz da sen karıştırabilirsin. Bunu iyice böyle çırpmamız gerekiyor. Biz o zaman arkadaşlar size tam böyle kıvamını ayarlayıp e, tekrar videoyu açalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde rengi böyle beyaz, yani hafif böyle krem rengi oluncaya kadar çırptık arkadaşlar biz bunu. Köpük köpük oldu. Şimdi içerisine ne ekliyoruz?
Yarım su bardağı un ekliyoruz.
Elenmiş un ekleyeceğiz biz.
Evet.
Ee, şeyler olmasın diye içerisinde.
Pütürcükler.
Evet.
Şöyle karıştıralım.
Şimdi güzelce bunu da yavaş yavaş çırp Hafsa. Çok hızlı çırpmaya gerek yok.
Arkadaşlar bu arada siz yumurtayı yaparken çırptığınızda e, mikserle de çırpabilirsiniz.
Evet. Elektrikli mikserle çünkü uzun oluyor ki biz de öyle yaptık arkadaşlar.
Evet, uzun sürdüğü için biz elektrikli miksere geçtik sonradan.
Evet, ilk başta öyle başladık. Bu arada şu siyah görünen şeyler var ya.
Çikolata.
Çikolata herhalde gelmiş arkadaşlar oraya.
Evet.
Çikolata parçaları. Doğrarken yanlışlıkla herhalde. Onun içine girdi.
Evet. Çünkü çikolata bunu yan yana doğrarken şey çikolatayı.
Olabilir. Evet.
Evet, çikolata bir tane.
Çikolata.
Bir şey olmaz, zaten içine çikolata ekleyeceğiz ya arkadaşlar.
Evet. Tamam, oldu herhalde o Hafsa.
Böyle.
Şimdi arkadaşlar böyle soğumuş olan, bu şekilde elini değdirebiliyor, elimizi değdirebiliyoruz.
Evet.
Soğumuş olan, yani tam oda ısısına gelen aynen çikolatamızı, yani çikolata şeyimizi yavaş yavaş ekliyoruz ve sen de karıştırmaya başla.
O da sıcaklığı. İçine yavaş yavaş ilave. Böyle. İlk defa brownie deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Evet. Kendimiz ilk defa yapacağız.
Evet.
Ben bir kere pratik brownie yapmıştım Nutella ile arkadaşlar.
Nutella böyle, böyle hiç denememiştik ama.
Evet ama Evet arkadaşlar, e, tam o kadar mutluyuz ki tam kıvamını yakalamışız. Bu şekilde olması gerekiyor.
Evet. Bu arada ben öbür tarafa geçtim arkadaşlar. Ee, video kapanmıştı arkadaşlar. O yüzden e, evet.
Evet, süremiz bitmiş maalesef. Ama Allah'tan doğru yerde bitmiş. Çünkü yoksa çok üzülürdük. Bu şekilde.
Bu şekilde çok güzel.
Arkadaşlar şu an on saattir oynuyoruz. Şu kıvamını çok sevdik. <laughs> Neyse. Şimdi sırada artık e, fırın, e, yağlı kağıt serdiğimiz bir küçük bir borcama ilave etmemiz var arkadaşlar. Yani eklememiz var.
Bu şekilde.
Biz birazcık böyle kesip etrafını ayarlamaya üşendik.
Şöyle.
Çünkü çok uzun sürecekti ve sabırsızlanıyorduk.
Şimdi biraz şöyle biraz tutsan sonra dökünce bırakabilirsin.
O yüzden şöyle. Zaten o kendisi ağırlığıyla şey yapacak ama.
Tamam, bırakabilirsin bence.
Bence de. Bu şekilde güzelce döküyoruz. Hiç şey yapmasın, şey yapsın istemiyoruz. Ve çok büyük bir şey kullanmıyoruz ki incecik olmasın.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz güzelce kalıbımızın içerisine döktük. Şimdi arkadaşlar bu brownie'mizi yirmi yirmi beş otuz dakika arası pişireceğiz. Burada sevdiğinize göre yapın. Eğer çok akışkan sevmiyorsanız bir, biraz daha yüksek seviyelerde, yani otuz otuz beş dakikalarda pişirebilirsiniz. Ama akışkan seviyorsanız yirmi beş dakika civarı olabilir. yirmi beş, aynen yirmi beş dakika olabilir. yüz seksen derece fırına atıp piştikten sonra buluşalım.
Evet arkadaşlar, şu an fırında bu şekilde kabarıyor. Arkadaşlar tabii tam kabarmadı ama yine de çok güzel bence.
Evet arkadaşlar, biz e, yaptık, bu şekilde sunum yaptık. E, üst köşeye bir yere e, çıktıktan sonra fotoğrafını koyarız belki.
Belki koyarım.
Şimdi arkadaşlar e, sıra tadıma geldi. Biz arkadaşlar biraz fazla yaptık. O yüzden içi biraz kek gibi oldu. Çünkü üstü kızar, yani böyle üstü olmak bilmedi bu şekilde. Böyle çatlak görüntü olmak bilmedi. O yüzden maalesef birazcık istediğimiz gibi olmadı. İçi akışkan olmadı. Ama bir şey olmaz. Bu şekilde dondurmayla servis ettik.
Belki de tadı güzeldir arkadaşlar. Bakalım, görüntüsü o kadar güzel olmasa da bence tadı güzeldir.
Bence de.
Bakalım.
Bakalım nasıl olacak. Siz arkadaşlar fırına göre de tabii değişebilir yani. Akışkan ben çok seviyorum. Keşke akışkan olsaydı ama bir şey olmaz. Şöyle ay. Önce tek bakalım değil mi olsa? Şöyle bakalım bir. Ay Hafsa, sence nasıl tadı?
Arkadaşlar çok güzel. Ben çok beğendim.
Ben de bir bakayım. Arkadaşlar inanır mısınız, tadı o kadar lezzetli olmuş ki. İçi akışkan olmasa da ikimiz de Hafsa'yla ikimiz de öyle seviyoruz. Ama yine de çok güzel olmuş, lezzetli olmuş tadı.
Ama yine de biraz akışkan çikolata geliyor ağza yine de.
Yine çikolata şey geliyor, evet. Neyse biz arkadaşlar bunu hepsini bitireceğiz videoyu kapatmanın yerine. O zaman vedalaşmaya geçelim. Evet arkadaşlar, Zehra kardeşimize de tattırdık. O da çok beğendi. Şimdi e, videoyu durdurma, e, yani videoyu sonlandırma vakti. Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Minik eller sizi seviyor.
Minik Eller sizi seviyor. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Eğer denerseniz yorumlarınızı bekliyoruz. Bakalım e, deneyince sizinki de güzel tutacak mı?
Hadi bay bay.
Bay bay.